Barış Terkoğlu, Hulusi Akar'ın Hırkası. Bir iniş bir yokuş, Karataş'tan bir büyük binanın önünden geçtiler. Burası ne? Bu işte bizim karargah, Erkan-ı Harbiye Riyaseti. Yakup Kadri'nin Ankara romanında Selma Hanım'ı gezdiren Binbaşı Hakkı Bey, Milli Mücadele'nin Genelkurmay binasını böyle tanıtıyordu. Milli Savunma Bakanı'nın gömlek ve hırkayla Suriye Harekatı'nı yönetirken verdiği fotoğraf bana o sahneyi hatırlattı. Hulusi Akar etrafındaki kamuflajlı askerlere talimat veriyordu, Genelkurmay Başkanı ve komutanlarsa geride bir silüet olarak kalmıştı. Tabii ki bir bakanın eskiden Genelkurmay Başkanı da olsa kamuflaj kıyafeti giymesi uygun düşmezdi. Öte yandan kravatla savaş yönetmek de pek ortama uymazdı. Belli ki savaş yönetme kıyafeti sorununa çözüm böyle bulunmuştu. Bir anormallik yok mu diye düşünüyorduk. Emekli olduktan sonra haber kanallarına yerleşen askerler de bu konuda pek konuşmuyordu. Neyse ki bizim gazeteden İpek Özbey, emekli General Ahmet Yavuz'a bu fotoğraf normal midir diye sordu. Her zaman aklı selimi söyleyen Ahmet Yavuz, bence yanlış yapıyorlar. Bu tip bir harekatı Genelkurmay Başkanı sevk ve idare eder ve harekat merkezlerinde komutanlar görünür diye yanıt verdi. Mesele sadece fotoğraf değil ki. 100 yıl önce çözdüğümüz bir sorun yeniden karşımızda duruyor. Basit bir şey söyleyeyim. Diyelim oldu ya, bir dahaki seçimde Millet İttifakı kazandı. Oldu ya, mesela Tuncay Özkan da Savunma Bakanı olarak açıklandı. Özkan karargaha girip Hulusi Akar gibi parmağıyla harekatı yönetmek isterse komutanlar ne diyecek? Biz sadece AKP hükümetinin bakanından emir alırız, sizden emir almayız mı diyecekler? Yoksa siz de eski bir genelkurmay başkanı bulun diye ricacı mı olacaklar? Hani biz bu işe askeri siyasallaştırmayalım diye başlamamış mıydık? Bu fotoğraf tam da siyasetin göbeğindeki ordu kapısını kimse fark etmeden açmadı mı? Konuştuğum kişi mecburen demese düşünemediler diyecektim. Öyle ya, askerlikle bağlantısı ara sıra ordu evinin önünden geçmek olan televizyon yorumcuları bile hava sahasının kapalı olduğu bir bölgede harekat risklidir diyordu. Kuşkusuz iyi eğitimli askerlerden oluşan TSK'nın komuta kademesi de bunun farkındaydı. Düşünüyor, tartışıyor ve kapalı kapılar ardında söylüyordu. Ama pek de dinlenmiyordu. Dahası da var. Türk Silahlı Kuvvetleri PKK ile mücadelesi sonucu gayri nizami harp deneyimi olan bir orduydu. Suriye'de gayri nizami harp unsuru olarak bölge gücü ÖSO yaratılmıştı. Ama bazı sorunlar vardı. ÖSO savaşma konusunda isteksizdi.
İçinde bizden özneler olmadan savaşamıyordu. Öte yandan ÖSO'nun karşısında iki düzenli ordu Suriye ve Rusya vardı. Düzenli ordularla savaşan ÖSO bir başka düzenli ordu olan TSK birliklerinden kopamıyordu. Gayri nizami harbin en önemli kurallarından biri düzenli orduyla gayri nizami harp unsurlarının iç içe geçmemesiydi. Sakal bırakan, düzenli nöbet tutmayan, giyimi dağınık milislerin düzenli ordu düzenini bozması en bilinen sorundu. İki grubun yakınlaşması ayrıca dağınık birliklerle savaşan milislerin düzenli ordu birliklerini hedef haline getireceği bir güvenlik sorunu yaratıyordu. Bu ve daha birçok sakınca TSK komutanları tarafından öngörülmüştü. İdlib'deki harekat haliyle rasyonel askeri değil, siyasi bir operasyon haline gelmişti. Bu durumda asker komutanların silüet, siyasi bakanınsa güzel çıkmış mıyım diyeceği fotoğrafın zeminini doğal olarak yarattı. Biz 34 şehidi nasıl bir anda verdik sorusunun bir gün verilecek yanıtı da bu fotoğrafta aranacaktı. Putin'in Moskova mutabakatı günü bile söylediği hiç kimse şehit olan Türk askerlerinin yerini bilmiyordu sözlerinin sırrı da. 100 yıl önce çözdük demiştim ya, sahiden milli mücadele yıllarında da bu tartışma yapıldı. Düşünün, meclis daha bir haftalık bebek. Harbi kim yönetecek diye tartışıyor. Savunma Bakanı tezini savunanlar olunca Mustafa Kemal Osmanlı'da çöküş dönemine göndermede bulunarak uyarıyor. Harbiye nezaretinin meşgul olduğu vazifeler ordunun iaşesi, giyimi ve teçhizi gibi hususlardır. Vazifelerine emir ve komuta dahil değildir. Bizim memleketimizde öteden beri Harbiye nazırları harp harekatını ve komutayı dahi üzerlerinde bulundurmaktan zevk alırlardı. Onun için memleketimizde bağımsız Erkan-ı Harbiye riyaseti yoktur. Doğrudan doğruya Harbiye Nazırı'nın arzusu dahilinde hareket eden bir Erkan-ı Harbiye reisi vardır. Mustafa Kemal nasıl harp edecek, vatanı nasıl müdafaa edecek ve nasıl hazırlanmak lazım geldiğini düşünür dediği Genelkurmay Başkanlığı için bu ayrımın neden önemli olduğunu konuşmasının devamında şöyle anlatıyor. Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi sırf askeri hususlarla meşgul olur ve böyle bir zatın siyaset meselesine karşı olması kendisinin kabineyle beraber icabında düşmesini icap eder. Görüldüğü gibi Mustafa Kemal bu bıçağın iki yanını da gösteriyor. Bakanın savaş yönetmesi, savaşı yöneteceklerin siyasetin içinde olması sonucunu doğuruyor. Efendiler, komutanlar askerliğin görev ve gereklerini düşünür ve uygularken beyinlerini siyasi görüşlerin etkisi altında bulundurmaktan kaçınmalıdırlar. Siyasetin gereklerini düşünen başka görevlerin bulunduğu unutulmamalıdır.
Dükkana giriyorsunuz, duvardaki çivide asılı ceket tabii ki bakkalındır. Tezgah başındaki önlük elbette bakkalındır. Ama devlet bakkal dükkanı değildir. Devleti kuran Mustafa Kemal, meclis adına harbi yönetme yetkisini ancak kanunla ve belli bir süre tanımlayarak kabul etmişti. Kuruluşun ardından vekil olmak isteyen komutanlara ancak üniformanızı çıkarırsanız demişti. Şimdi devlet tek kişiye göre tanzim edilen bir bakkala dönüşürken kurumlar kendi başına işlemiyor. Başka bir hükümet olursa ne olacağının yanıtı işte bu nedenle verilemiyor. Selma ve Binbaşı Hakkı Bey mi? Hakkı Bey'in şahsiyetine değil, harp içindeki üniformalı haline vurulduğunu fark eden Selma Hanım, kurtuluştan sonra mecliste iş kovalayan sivil kıyafetli Hakkı Bey'i boşadı. Her şey akıl ve irade işidir diyen kuruluşçu devrimci Neşet Sabit'e aşık oldu. Ankara'daki o taş binanın önünden geçerken aşkın da savaşın da bir kıyafet işi olmadığını artık biliyordu. Barış Terkoğlu.